Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri İhyâu Ulûmi'd-Dîn 1. Cilt 3. Kitap. Mescit ve namazgahların fazileti. Allah Teala şöyle buyuruyor: Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman edenler imar eder. Tevbe Suresi 18. ayeti kerime. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek sözünde, kim kuş yuvası kadar da olsa bir mescit inşa ederse Allah Teala ona cennette bir köşk inşa eder buyurmuştur. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, mescitte ülfet edeni Allah Teala himayesine alır. Başka bir hadisi şerifinde de sizden biriniz mescide girdiği vakit oturmadan evvel 2 rekat namaz kılsın buyurmuştur. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidin içi dururken civarında namaz olmaz buyurmuştur. Diğer bir hadis-i şerifinde de şöyle buyurmuşlardır. Namaz kıldığı yerde oturan kimse konuşmayıp mescitten çıkmadığı müddetçe melekler onun için istiğfar ederler. Allah'ım sen ona salat et. Allah'ım sen ona rahmet et. Allah'ım sen onun günahlarını bağışla diye dua ederler. Diğer bir hadisinde de ümmetimden ahir zamanda öyle insanlar gelecek ki onlar mescitlerde halka halka oturacaklar. Onların zikirleri dünyalık ve dünya sevgisidir. Onlarla arkadaş olmayın. Allah Teala'nın onlara ihtiyacı yoktur buyurmuştur. Yine rivayet ediliyor ki Allah Teala diğer bazı semavi kitaplarda yeryüzünde benim evlerim mescitlerdir. Bu evlerdeki ziyaretçilerim de onları ibadetle imar edenlerdir. Müjde o kimseye ki evinde temizlendi, sonra benim evimde beni ziyaret etti. Ziyaretçiye ikram, ziyaret olunana borçtur buyurmuştur. Diğer bir hadis-i şerifte camiye devam edenin imanına şehadet ediniz buyurmuştur. Said bin Müseyyep diyor ki, mescitte oturan Rabbinin huzurunda oturmuş olduğundan kendisine layık olan böyle bir huzurda hayır söylemektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledildi ki, hayvanların kuru otu yediği gibi camilerde dünya kelamı konuşmakta sevapları yer bitirir. İbrahim Nehai diyor ki, Selef-i Salihin gece karanlığında camilere gitmeyi cennete girmenin sebeplerinden sayarlardı.
Allah ondan razı olsun. Enes bin Malik buyuruyor ki, mescitte kandil yakan kimse için o ışık devam ettiği müddetçe melekler istiğfar ederler. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali, İnsan öldüğü vakit yeryüzünde namaz kıldığı yerle gökte amelinin yükseldiği yer kendisi için ağlarlar buyurdu ve sonra da gök ve yer onların ardından ağlamadı, onlara mühlet de verilmedi. Mealindeki Duhan suresi 29. ayeti kerimeyi okudu. Allah ondan razı olsun. İbni Abbas, ölen Müslümanın namaz yeri 40 sabah onun için ağlar demiştir. Ata el-Horasani, insan her nerede namaz kılarsa o mekan öldüğü vakit ona ağlar. Kıyamet gününde lehine şehadet eder demiştir. Allah ondan razı olsun. Enes bin Malik, Cenab-ı Hakk'ın üzerinde namazla ve zikirle anıldığı hiçbir yer yoktur ki çevresindeki yerlere karşı bununla övünmesin ve yedi kat yerlere kadar Cenab-ı Hakk'ı anmakla sevinmesin. Namaza kalkan hiçbir kul yoktur ki yeryüzü onun için süslenmesin demiştir. Yine denildi ki neresi olursa olsun bir kavim bir yere indi mi o yer o kavme ya lanet eder veya dua eder.